Merhabalar.
Very nice to see you.
Basınımız uluslararası çalışıyor anlaşılan.
Evet. They are, they are connected to, to, to every part of the world.
Oh, that's right.
<laughs>
Uh, well, we're very grateful to have the
Basın dünyanın her tarafıyla ilişkili.
Uh, there are some national agencies as well, and some and local press mainly.
opportunity of seeing you, Governor. Well, particularly this time of the year, the visit to Çanakkale and Gallipoli is very important to Australians, as you know, and, and to Turkish people.
Yeah. <laughs>
Özellikle yılın bu zamanlarında tabii ki hem Avustralyalıların hem de Türklerin gezisi için Çanakkale çok özel bir yer.
So it's, it's, uh, it's our first visit, but in, in, in two years' time, we'll have a lot of Australians here.
Şu bu seferki benim ilk gezim buraya ama iki, önümüzdeki iki yıl boyunca e, çok fazla sayıda Avustralyalı gelecek buraya, bunu biliyoruz.
In, in ten days' time, you'll have a lot of Australians here. <laughs>
Konsolos Bey de önümüzdeki on gün içerisinde de oldukça fazla sayıda Avustralyalı gelecek buraya.
But one of the wonderful things about international diplomacy is the way in which the Çanakkale government and Australia have been working together to accommodate the growing numbers that are coming to your city and your peninsula.
Uluslararası diplomanın özel ve güzel sonuçlarından bir tanesi de e, özellikle Çanakkale e, yetkililerin, valiliğin e, şemsiyesi altında bu e, gelen ziyaretçilerin ve her sene çok sayıda gelen ziyaretçilerin burada ağırlanması konusunda çok büyük bir başarı ve çok güzel bir ev sahipliğinin gösterilmesi. Çok teşekkürler.
And, and I think without that cooperation, Governor, it is pretty uh, in, uh, uh, easy to see that there would be chaos. There would be chaos because of the larger numbers coming. And in Australia, Gallipoli and Çanakkale are assuming more and more importance.
Eğer bu işbirliği olmasaydı e, bir kaos olurdu gerçekten. E, bu büyük bir başarı sonuçta sizin e, koordinasyonunuz altında yapılan şey ve bu aynı zamanda her geçen sene daha da fazla Avustralya'nın ilgisinin artmasına en önemli sebeplerden bir tanesi.
Victoria eyaleti valisi ve beraberindeki heyeti e, kabul ettik. Çanakkale Valiliğini ziyarete geliyorlar. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Biliyorsunuz Nisan ayı bizim için önemli. İşte önümüzdeki hafta
In April is very important to us. Next, in the next weeks, we'll have the Anzac Day services as international services here.
yirmi dört yirmi beş Nisan törenleri olacak uluslararası ölçekte. Avustralyalılar da biliyorsunuz bu konuda çok
And you know,
Her sene olduğu gibi hazırlıklı geliyorlar.
And especially paying importance to the services.
Onlar için çok önemli bir tarih. Şimdiden bu ziyaretler başladı. Önümüzdeki günlerde de yine yabancı konuklarımızı burada ağırlamaya devam edeceğiz.
First of all, these are the first steps of those visits. We most
Correct. And it's important to understand that the ten and a half thousand is not a limit on the number of Australians who will come uh, in the commemorative uh, centenary year.
İzninizle Sayın Valim, bize bir şey eklemek istiyoruz bu konuda. Sayın Valimizin sözlerine biz de çok e, içten katılıyoruz. Az önce bahsettiğimiz bu sayı e, Avustralyalıların tamamen Çanakkale'ye gelmesiyle kesin bir limit sayısı değil. Bu sadece o gün orada şafak halinde tören sayısının, yani oraya güvenli bir şekilde girebilecek insanların tören sayısının sayısı. Ee, onun dışında tabii ki herkesin buraya gelmesiyle ilgili törenlere katılımı ya da o gün ve tarihler boyunca buralarda olmasıyla ilgili herhangi bir sınırlama iki hükümet arasında söz konusu değil. Ee, iki hükümet zaten e, gerekli alternatif e, ve bununla birlikte daha fazla insan gelirse bunları nasıl yönetebileceği konusunda zaten karşılıklı görüşmelere devam etmekteler şu an.
Gallipoli, in the events that are going to take place in nineteen fifteen, will have an opportunity to communicate and discuss, and I think that's very important. It's not a matter of the Turkish government saying this will be the position or the Australian government. It is a matter of discussion. I think that's very important, and people shouldn't lose sight of it.
Özellikle şunu ben belirtmek ve eklemek istiyorum ki bu rakamdan bahsedecek olursak eğer, bu Avustralya hükümetinin veya Türk hükümetinin kesinlikle bu rakam olmalı diye dikte ettiği bir rakam değil. Şunun altını çizmek istiyorum ki bu Avustralya ve Türkiye'nin karşılıklı işbirliğiyle aynı zamanda buradaki törenleri hak edildiği gibi vermemiz gerektiği değeri verebileceğimiz şekilde, göstermemiz gerekecek saygıyı gösterebileceğimiz şekilde güvenli ve o huzur içerisinde yapabilmemiz, yapabilmemiz için gerekli ve onlara gerektiği şekilde e, atalarımızı anmamız için yapabileceğimiz sunum için çok önemli olan bir rakam olduğuna inanıyoruz. Ki
Bizim Avustralya on bin beş yüzün üzerindekini söylüyor.
Oh, thank you very much.
Onu valide biliyor.
Thank you very much, Governor.
Neyi? Gelibolu.
Can I also give you a very small gift? It is a, is a bookmark with the governor's crest on it.
Lütfen. Oh.
So when you, uh, if you like me, I read it and I go to sleep.
Yeah.
<laughs> So you need a bookmark, and that has a, the crest of the governor on
Bir dakika sensör.
Thank you.
it. Just a small uh, remembrance.
Thank you very much. Thank you very much.
Thank you.
Okay, teşekkür ederim. Öyle görünüyor. Sadece işte Avustralya, Yeni Zelanda ağırlıklı değil, bölge ülkeleri içinde, dünya ülkeleri içinde yine önemli bir birlik, beraberlik, barış noktası olsun kıtaların buluştuğu yerde. Evet, bu şekilde biz önümüzdeki yıllarda hedeflerimize bu şekilde ulaşmayı arzu ediyoruz. Evet, bu konuda hepinize bundan sonraki yapacağınız çalışmalarda başarılar diliyoruz.